Gençler selam, ben Deniz Emre Hocanız. Bugün sizinle birlikte bilgi sarmal etkileşimi logaritma diziler fasikülünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Logaritma fonksiyonunun özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Hemen gelin sahnemizi çevirelim. on ikinci sınıf tayfa, mezun tayfa, logaritma diziler konusunda sıkıntı yaşıyorsanız hemen bilgi sarmal etkileşimi logaritma diziler fasikülünü alıyorsunuz. Benimle birlikte konu anlatımıyla bütün sıkıntılarınızı ortadan kaldırıyorsunuz. İlk başta bizi ne karşılıyor? Logaritma fonksiyonunun özellikleri. Birincisi A ve B pozitif birer gerçek sayı. A sayısı da birden farklıymış. Burada bir sayısının A tabanına göre logaritması sıfırdır. Burada arkadaşlar tabanın bir önemi yok. Yani geldin şunu yazdın. Logaritma dört tabanında bir, logaritma yedi tabanında bir, logaritma işte on üç tabanında bir. Hepsinin sonucu eşit ve sıfır. Anlaştık mı? Yani buradaki tabanın bir önemi yok. Yeter ki yukarısı bir olsun, sonuç sıfır. Mesela hemen şunu da bir yazayım. Ln bir dediğin ifade de sıfır. En çok bunları kullanacağım. Yine aynı şekilde logaritma bir de direkt sıfır. Buraya bir şey yazmadığım zaman gizli on vardı. Buraya bir şey yazmadığımda gizli bir e vardı. Bunu bir önceki ders öğrenmiştik. Şimdi geldim buraya. Her sayının kendi tabanındaki logaritması birdir arkadaşlar. Örnek verelim. Logaritma diyelim ki üç tabanında üç. Cevap bir. Logaritma beş tabanında beş. Cevap bir. Logaritma on yazdın. Cevap bir. Çünkü bunun tabanında gizli bir on var. Yine ln e dediğin ifade bir. Bunları adımız gibi bileceğiz. Şimdi gelelim şuraya. Çok önemli bir özellik. Buradaki üs, buradaki üs. Bak burada A taban, B normal bir sayı. Bu M de B'nin üssü. Bu M ne yapıyor arkadaşım? Başa geliyor ve bu şekilde çarpım olarak başa geldi. Lütfen ama lütfen bunu iyi bilin. Mesela örnek verelim. Logaritma beş tabanı diyelim ki burası sekiz. Ben bunu şöyle yazabilirim. beş tabanında ikinin küpü. Buradaki işte şu üç var ya, şu üç. Bu ne yapıyormuş arkadaşlar? Hop başa geliyormuş. Burası üç çarpı logaritma beş tabanında iki şeklinde yazılıyor. Olayımız bu. Şimdi geldik hemen ilk sorumuza. Burada beş tabanında beş var. Geldim. Ln bir var. Logaritma on var. Ben şunu biliyorum. Hemen beş tabanında beş dediğin ifade özellik gereği bire eşit. Her sayının biri neydi? Tabii ki sıfırdı. Bunun tabanı on. Burası on. Buradakiyle aynı. Buranın sonucu da ne geldi? bir. O zaman üç çarpı bir artı sıfır eksi iki çarpı bir. İşlem önceliği tabii ki çarpmalarda. Buranın sonucu ne gelecek? üç eksi ikiden cevap bir gelecek. Birinci sorumuz böylelikle bitecek. Geldim. Şimdi İkinci soruma. Burada hemen şunu yazdım. Logaritma ikiyi yazdık. on altı dediğin ifade ikinin dördüncü kuvveti. yüz dediğin ifade tabii ki onun karesi. Buradaki ln e küpe bir karışmayalım. Sonra ne yapacağız? Buradaki dereceleri güzel insanlar başa atacağız. Hemen geldik, bu dereceleri başa atıp işleme devam edeceğim. O zaman burası dört çarpı logaritma iki tabanında iki eksi iki çarpı logaritma on artı üç tane ln e geldi mi geldi. Buraya kadar her şey normal. Ben şunu biliyorum. Logaritma iki tabanındaki bir, logaritma on bir, ln e bir. Yani bunların hepsinin sonucu bir. Nereden geldi? Logaritma a tabanında a bire eşit olduğu için ya da ln e bire eşit olduğu için. O zaman burası dört eksi iki artı üç yani yedi eksi ikiden beş çıktı. Güzel insanlar, mantığımız bu şekilde. Şimdi ilk iki soru zor değildi. Buraya kadar her şey çok basit, sade, yalın, güzel bir şekilde gitti. Bundan sonraki kısımda da yine ne yapacağız? Aynı şekilde devam edeceğiz. Peki arkadaşlar, burada bir dokuzum var. Burada bir bir bölü ikim var. Bir de burada bir kök beşim var. Biz size ilk özelliklerde üslü sayının, köklü sayının temel özelliklerini öğrettik. Ve burada da işte onlar karşımıza çıkıyor. Geldim hemen yazdım. Logaritma üç tabanında dokuz dediğin ifade üçün karesi. Eksi burası logaritma iki tabanında bir bölü iki demek aslında iki üzeri eksi bir demektir. Bunu biliyorum. Geldim buraya logaritmamı yazdım. beşi koydum. Kök beş dediğin ifade aslında beş üzeri şura bir, şura iki olduğu için bir bölü iki demektir. Geri kalan kısımda iki, eksi bir, bir bölü iki ne yapacak? Başa gelecek, işlem bitecek. O zaman gelin yapalım. iki çarpı logaritma üç tabanında üç eksi bir eksi daha geldi artı logaritma iki tabanında iki geldin bir bölü ikiyi koydun. Burası logaritma beş tabanında beş çıktı. Güzel insan, buranın sonucu bir, buranın sonucu bir, buranın sonucu bir. O zaman iki artı bir artı bir bölü iki yaptı. üç artı bir bölü iki sonuç olarak yedi bölü iki geldi. Mantığımız bu. Şimdi bu soruda yine ne yaptık? Üslü sayının, köklü sayının temel özelliğini kullandık. Yani çok zor bir şey yapmıyoruz. Sadece ama sadece üslü ve köksü, köklü ile ilgili bilmemiz gereken özellikleri kullanıyoruz. Şimdi geldik bir sonraki sorumuza. Bu soru biraz sert. Bu soru biraz sert. Çünkü burada iç içe kökler var ve köklerin dereceleri de birbirinden farklı. Ben önce şuna bir bakayım. Bunun derecesi dört. Şuranın derecesi gizli bir iki var. Şuranın derecesi gizli bir iki var. Bu tip sorularda, bu tip sorularda önce dereceden kurtulacağız. Yani tek bir kök çizeceğim. Tek bir kök.
dört, iki, ikiyi çarpacağım. Çarparsam sekiz, on altı geldi. Burası on altı. Şimdi bu iki bir kez buraya gelecek. Sonra bir de buraya gelecek. Yani iki kez işleme tabi olacak. Bu ikiyi yazdım. Kimlerden etkileniyor? İçeri gelirken bu dörtten ve bu ikiden. dört çarpı ikiden şuraya geldin sekizini koydum. Bu sekiz şu ikisinin çarpımı. Şimdi geldim buraya. Bu sekizi içeriye atacağım. sekizi içeriye attım. Dikkat! Kimden etkileniyor? Sadece bu ikiden. O zaman buraya hemen geldim. Kare yazdım. Ve en son içeride bir de otuz iki var. Şu an ne yaptık? Hepsini tek kök içinde birleştirdik. O zaman burası logaritma. İkisini yazdım. Dikkat etmen gereken şöyle kökün derecesi on altı. Bu iki üzeri sekiz. Bu yazıldı. Buradaki sekizin karesi ya ikinin küpünün karesi. Yani bu şekilde yazıldı. Burası da bir iki üzeri altı yaptı. Geldin otuz iki de iki üzeri beş. Geldin onu da buraya yaz. Şimdi buraya kadar her şey çok tatlı geldi. Geldim buraya logaritma ikimi yazdım. Tabanlar aynı mı? Evet aynı hocam. Çarpmada üstler toplanır. Hemen şurada on altıyı yazdım. Geldim buraya. sekiz altı daha kaç yaptı güzel insan? on dört. beş daha on dokuz. Burası böyle oldu. Geldim bir adım daha devam ediyorum. Lütfen bendesin. Şu ikiyi buraya yazdım. Şu senin pay kısmın, şu da senin payda kısmın. Bunu yine konu anlatımında gösterdik ilk derste. on dokuz bölü on altı oldu. Ve on dokuz bölü on altıyı başa atacağım. Burası logaritma iki tabanında iki olacak. Buranın sonucu birdir. Yani cevap on dokuz bölü on altı çarpı bir de on dokuz bölü on altı yapacak. Olayımız bu. Mantığımız bu. Zor mu? Kesinlikle değil. Benim öğrencilerim burayı çok rahat bir şekilde yapar. Peki geldik ikinci özelliğimize. Çok önemli bir özellik. Burada zaten ben biraz önce şu m'nin başa geldiğini söylemiştim. Yine aynı şekilde buradaki n de başa gelecek ve sonuç olarak ne olacak arkadaşlar? Burası m bölü n çarpı logaritma a tabanında b. Örnek ver Emre Hocam. Mesela geldim buraya yirmi beş yazdım. Buraya da yirmi yedi yazdım. Peki burası logaritma beşin karesi. Burası da üçün küpü. Küpteki üç, karedeki iki başa geldi. Burası buna döndü. Burası logaritma. Peki ne olacak? beş tabanında üç gelecek. Olay bu olacak. Anlaştık mı? Şimdi bir de şu var. Sen bunu istediğin gibi böyle aynı sayıyla genişletebilirsin. Güzel bir özellik. Önemli bir özellik mi? Evet, önemli bir özellik. Ve bazı sorularda çok Hayat kurtarıyor. Bizim kitabımızda da bu özellik bolca kullanılıyor. Ben bazen kullanacağım, bazen kullanmayacağım. Haberiniz olsun. Geldim hemen ilk soruma. Mesela burada ne var arkadaşım? Şuna bir bakalım. Burası dört dediğin ifade aslında ikinin karesidir. sekiz dediğin ifade ikinin küpüdür. Geldin dokuz dediğin ifade üçün karesidir. bir bölü üç dediğin ifade üç üzeri eksi birdir. Bak ne güzel gidiyor değil mi? Geldim buraya kök beş. Kök beş dediğin ifade aslında beş üzeri bir bölü ikidir. Burası beş üzeri bir bölü iki. Geldin şurada da bir beş üzeri birin var. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Şu üstleri bir işaretliyorum. Onları ne yapacağım? Başa atacağım. Atalım. Geldim. üçü başa attım. ikiyi başa attım. üç bölü iki logaritma iki tabanında iki. Bunu yazdım. Artı. Şimdi maviye geçelim. Burada eksi bir başa geldi. iki başa geldi. Eksi bir bölü iki logaritma üç tabanında üç oldu. Geldim. Hemen bu sefer de bir de siyaha geçelim. Eksiyi koydum. bir başa geldi. Unutma bir bölü iki başa geldi. Logaritma beş tabanında beş oldu. Şimdi bura üç bölü iki. Şu gitti bir. Şu gitti bir. Şu gitti bir. Onların sonucu bir. Şuradan bir eksi bir bölü iki geldi. Bunu ters çevirdim, çarptım. Eksi iki oldu. Nasıl oldu? Birinci kesri aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Şimdi canlarım üç bölü ikiden bir bölü iki çıkarsa iki bölü iki kalır. Eksi iki. iki bölü iki bir eksi ikiden de cevap eksi bir gelir. Olayımız böyle olur. Örnek beşte bu şekilde biter. Geldim benim bir sonraki soruma. Şimdi bir sonraki soru zor görünüyor değil mi? Böyle kareköklü ifadeler var. Korkmayın, kareköklü ifadeleri üslü ifadelere çevirirsen üslü ifadeden de faydalanıp bölmesinden tabii ki soruyu iki saniyede bitirebilirim. Önemli olan şey orayı görebilmek. Şimdi güzel insanlar geldim. Hemen şu dörtten bir kurtulayım. Çünkü onu kullanacağım ben. Yani ikinin karesi bir yazayım. Peki şu kök iki bu aslında iki üzeri. Burada bir, burada iki olduğu için bir bölü ikidir. Geldim bölü çizgimi çizdim. Şurada bir var, burada üç var. Burası iki üzeri bir bölü üçtür. Bunların neyleri eşit Emre Hocam? Tabii ki tabanları eşit. Tabanlar eşitse üstler ne olur? Çıkarılır. bir bölü ikiden bir bölü üçü çıkaracağım. Tamam. Mecbur bunların paydası eşitlenecek. Bunu üç ile bunu iki ile. Burası iki üzeri üç bölü altı eksi iki bölü altı. Yani iki üzeri bir bölü altı yaptı. Burası da iki üzeri bir bölü altı geldi. Dikkat! Bununla bunu başa atacağım. O zaman atalım. Geldim bir bölü altıyı yazdım. Bölü ikiyi yazdım. Burası da logaritma iki tabanında iki. O zaman cevap bir bölü altı çarpı, bunu ters çevirip yukarı çarpıyorum ya. Sonra bir de bir var. Cevap da bir, bir, bir çarptım bir, altı, iki. Şurada da bir bir var. Çarptım on iki. Olayımız bu şekilde oldu. Canlarım, ciğerlerim.
Şimdi ne yaptık? Tane tane ilerledik. Güzeldi. Bu soruda biraz ne yaptık? Yani ne yaptık? Kareköklü ifadeleri üslü ifadeye çevirdik. Arada bazen böyle artık çok konuştuğumdan dolayı böyle bir dilim o ara bir karışıyor. <laughs> Kusura bakmayın. Burada olay buna çevirdik. Çevirdikten sonra rasyonel sayı yaptık. İfade bitti. Geldim buraya. Geldim buraya. Şimdi burada ne yapalım biliyor musunuz? Burada kitabımızın bir özelliği vardı. Bak kitabımızın bir özelliği vardı. Onu kullanabilirim. Onu kullanabilirim. O neydi? Mesela bak logaritma A tabanında B'ydi ya. Bunu şöyle yapabiliyorsun. A üzeri N, B üzeri N. Yani her ikisinin de n'inci kuvvetini alabiliyorsun. Şimdi bu köklerden kurtulmanın yolu, gelin her iki tarafın bir karesini alalım. Bak bunun da karesini aldım. Yani şuradaki n sayısı iki oldu. Geldim şuradaki ifadenin de bir karesini aldım. Şimdi ne oldu burası? Logaritmayı yazdım. Kök üçün karesi üç. üç kök üçün karesi üç kök üç çarpı üç kök üç. Yani ne oldu? dokuz, üç, yirmi yedi. Olay buna döndü. O zaman burası logaritma. üç tabanında üçün küpü. Küpü başa attın. Yani üç çarpı log üç tabanında üç. E burası bir. Cevap da üç çarpı birden üç geldi. Mantık bu. Olay bu. Tamam. Geldik örnek sekize. Şimdi arkadaşlar yine burada ne yapacağız? Sizinle birlikte tane tane işlem yapacağız. İşlemleri bitirdikten sonra da zaten soru kendiliğinden gelecek. Önemli olan sadece buradaki düzeltmeleri güzel bir şekilde yapabilmek. Mesela şuradaki kök A demek ne demek? bir bölü A demek ne demek? Kök B demek ne demek? Gelin ben hızlıca yazayım. Kök A dediğin ifade mesela A üzeri bir bölü iki. Karekök demek bu demek. E kök B ne? O zaman o da B üzeri bir bölü iki. Bu da tamam. bir bölü A ne demek? O da A üzeri eksi bir demek. Tamam mı? Şimdi geldim hemen yazıyorum. Logaritma A üzeri bir bölü iki. A üzeri bir bölü iki. Burası da B'nin karesi. Eksi logaritma A üzeri eksi bir. Burası da B üzeri bir bölü iki. Şimdi başa gidecekler. Biri bu, biri bu, biri bu, biri de bu. Attık başa. Ne oldu? iki bölü bir bölü iki. Logaritma A tabanında B. Şimdi bu eksi geldi ya. Bir eksi de burada var. Artı bir bölü iki bölü bir ya. Bölü bir yazılmaz. O zaman burası logaritma A tabanında B. Şimdi canlarım ciğerlerim. Başlayın şimdi. Bunun ne olduğunu biliyorsun? X. Bunun ne olduğunu biliyorsun? X. O zaman önce şunu bir ters çevir. Çarp. Burası dört çarpı X. Durdum. Geldim. bir bölü ikiyi yazdım. Bir tane daha x koydum. Yani burası ne oldu? dört x artı x bölü ikiye döndü. Şimdi Geri kalan kısımda iki çarpı dört sekiz. bir ile topladım dokuz. Yani burası dokuz x bölü iki geldi güzel insanlar. Mantık buydu. Ne yaptık? Şu ana kadar dokuz tane soru, bununla birlikte dokuz tane soru çözeceğiz. Şimdi zor mu? Hayır değil. Tane tane yaptığımız zaman çok basit bir şekilde ifadeler geliyor. Ben şimdi seninle birlikte ne yapacağım biliyor musun? Seninle birlikte birkaç hamle daha yapacağım. Ve farklı şeyler göstereceğim sana. Şimdi burada bak burada şu ifadede A'yı bulmak biraz sıkıntılı. Özelliği yine kullanırsak sanki daha rahat yapacağız. O özellik ne? Buranın karesini alıp buranın da karesini alırsan ifade biter. Yani bura şuna döndü bak. Logaritma A'nın karesi B üzeri dört. O önemli bir özellik. Bak burada çok işimize yarıyor. Geldin. Burası logaritma. B'ye bir dokunmadın. Şunun bir karesini al. Bunun da bir karesini al. O zaman A üzeri dört dediğin ifade B üzeri altıya eşitmiş. Bak A üzeri dört dediğin yere B üzeri altıyı göm gitsin. Hemen bunu yazdım. Tamam. Şimdi geri kalan kısımda ne yapacağız? Şunu unutmayalım. Tabii ki şunu hemen bir silelim. Onu bulduktan sonra ben ne yapacağım? A karenin de bak A karenin yani şuranın şöyle şuranın B küp olduğunu biliyorum. Buranın B küp olduğunu biliyorum. Başlayalım. O zaman logaritma B küp B üzeri dört yazdım. Burası da logaritma altıyı başa attın. Ne oldu? B tabanında B oldu. Şimdi dört başa geldi. üç başa geldi. Burası dört bölü üç oldu. Logaritma B tabanında B geldi. Eksi altı logaritma B tabanında B geldi. E, bura bir, bura bir. Yazma onu. dört bölü üç eksi altı. Bunu bir ile yazdın. üç ile genişlettin. O zaman dört bölü üçünü yazdım. Eksi on sekiz bölü üç. Şu eksi biraz çarpı gibi durdu. Şimdi düzelttik. Cevap da eksi on dört bölü üç geldi. Mantık bu. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar geldik örnek ona. Örnek on biraz farklı. Bunun farklı olmasının sebebi şuradaki kareköklü ifadelerin aslında birbirine çok benzeyip iki yabancı gibi durmasından kaynaklanıyor. Şimdi bunların mantığı ne? Bunlar birbirinin eşleniği olan ifadeler. Ama biz buraya öyle kafamıza göre eşlenikler yazamayız. Buraya yazdığımız eşleniklerin özelliği ne biliyor musunuz? Bütün böyle logaritmik sorularda hep çarpımları bir olan eşlenikleri yazarız. Mesela karekök yedi eksi karekök altı ile pardon pardon çok farklı bir karekök oldu o. Hemen düzelttik. Bununla geldim bunu çarptım. Şimdi bunu çarptım. Sonuç olarak ne geliyor? Kök yedi, kök yedinin çarpımı yedi. Pratik yoldan çarpma çünkü iki kare farkı bu. Eksi kök altı ile kök altının çarpımı da altı. Bak ne çıktı? bir çıktı. Şimdi ben iki sayıyı düşünüyorum.
Bununla bunun çarpımı bir. Yani bu x'e bu bir bölü x olacak. Bak bu x'e bu bir bölü x. Ya da bu a ise bu bir bölü a olacak. Ya da bu b ise bura bir bölü b olacak. Çünkü çarp bir olacak. Tamam, iyi güzel hocam. Buraya kadar hoş. Peki geldim. Ben hemen yazıyorum. Logaritma. Kök yedi eksi kök altı. Şu ortadakine göre çözeyim. Burası a'ymış. Kök yedi artı kök altı ne? bir bölü a. Yani a üzeri eksi bir. Eksi biri başa attın. Burası logaritma a tabanında a oldu. E buranın sonucu birdi. Cevap da eksi bir çarpı birden eksi bir geldi. Mantık bu. Bu bizim şu an karşımıza çıkabilecek buradaki en zor sorulardan birisiydi. Geldik önemli bir özelliğimize. Bu önemli özellik şu. Logaritma arkadaşlar çarpmayı toplamaya çeviriyor. Bölmeyi çıkarmaya çeviriyor. Bunu bu şekilde bileceksiniz. Tabii ki yine üslü ifadelerden geliyor bu mantık. Hemen şöyle sahnemizi çevirdik. Farkındaysanız elimizde çarpma halinde olan iki tane ifade var. Bu çarpmayı toplamaya çeviriyor. Tabanları koruyor. Ona dikkat edin. Geldim. Tabii ki bölmeyi arkadaşlar ne yapacak? Çıkarmaya çevirecek ve dikkat, tabanlar yine korunacak. Şimdi bunlar çarpım şeklinde. O yüzden bu ikisi toplandı. Burada z bölüm durumunda olduğu için geldim buraya eksi olarak yerleştirdim. Bölümler eksi, çarpımlar artı. Lütfen buna bu şekilde dikkat edin güzel insanlar. Şimdi burada bir örnek verelim mi? Şöyle bir örnek yazalım hatta. Logaritma diyelim ki beş tabanında yirmi sekiz olsun. Ben bunu şöyle yazabilirdim mesela. Logaritma beş tabanında dört çarpı yedi. Hocam burası dört çarpı yedi, iki çarpı on dört de olur. Ya sadece görün diye bu şekilde ayırdım. Bunu şöyle yazarım. beş tabanında dört artı logaritma beş tabanında yedi. Bak ne yaptım? Çarpmayı toplamaya çevirdim. Olayımız bu. Şimdi bunlarla ilgili soru çöze çöze olayı pekiştireceğiz. Bunların tabanları baktığın zaman aynı mı? Evet aynı. Arada ne var? Toplama. O zaman ben toplamayı şöyle hemen bir yazayım. on beş tabanında üç artı tabii ki on beş tabanında beş. Ben bu toplamayı ne yapabilirim? Çarpmaya çevirebilirim. üç çarpı beş yazdım. Burası ne oldu? Logaritma on beş tabanında on beş oldu. Buranın sonucu da bir geldi. Olayımız bu şekilde başladı. Geldik bir sonraki sorumuza. Şimdi Arada ne var? Çıkartma. Tabanlar aynı mı? Evet aynı hocam. O zaman ne yazacağız? Logaritmayı yazacağız. iki, kırk sekiz. Böyle bir kez bir yazalım. Logaritma iki, üç. Bunu da yazdım. Burası ne oldu? Logaritma iki tabanında kırk sekiz bölü üç geldi. Çünkü çıkarmayı neye çevirdi? Bölmeye çevirdi. Burası ne yaptı güzel insanlar? Tabii ki logaritma iki tabanında on altı oldu. kırk sekiz bölü üç. Burası yine bir adım daha devam etti. iki tabanında on altı dediğin ifade ikinin dördüncü kuvveti. dördü başa attın. Burası logaritma iki tabanında iki oldu. Burası bir. Cevap da dört çarpı birden dört geldi. Mantık bu. Geldim benim bir sonraki soruma. Örnek on üçe. Baktım şimdi soruya. Soru zor duruyor değil mi? Korkmayın, zor değil. Bu tip sorular daha basittir. Şurada bir arada çarpma var bak. Arada çarpma var. Ben şunu biliyorum. Logaritma çarpmayı ne yapıyor arkadaşım? Tabii ki toplamaya çeviriyor. Önce burayı bir yazalım. B küp çarpı C kare diyelim. Ben bunu ne yapacağım? Toplamaya çevireceğim. A B küp. Geldim yaz. Artı burası logaritma A C kare yaptı. Sonra yine öğrendiğim bir özellik. Yeni öğrendim hatta. üçü ve ikiyi ne yapacağım? Hop başa atacağım. Attım. üç tane logaritma A tabanında B artı iki tane logaritma A tabanında C oldu. E şimdi A tabanında B'yi bana kaç vermiş? iki. O zaman burası üç çarpı iki yaptı. Geldin burası da iki çarpı üç yaptı. Canlarım ciğerlerim altı artı altı cevap da on iki geldi. Mantık bu şekildeydi. Şimdi geçtik bir sonraki sorumuza. Hocam bu soru zor. Bu soru zor. Bizi zorlar diyenler olacak. Çünkü niye? Şu an siz kitabınız önünüzde. Oradaki eksi iki sizin kafanıza takılacak. Ya ben bu eksi ikiden nasıl kurtulacağım? Çok basit kurtulacaksın. Hemen öğreteceğim. Buradaki ifadede şuna baktım. Bunun tabanı üç. E burada şu an bir logaritmik ifade yok. Aslında burada çarpı bir bir var. Ben bu biri sildim. O birin yerine şunu yazsam. Logaritma üç tabanında üç yazsam. Sonuçta ne oldu? Bu da bir. Bu da bir. Ve tabanlar da aynı. Ve artık işlem de yapabiliyorsun. Ve hatta şu iki ne yapar? Tekrardan yukarıya gelir. Çünkü hatırla biraz önce yaptık. Sürekli yaptık hatta. Bu iki ne yapıyordu? Başa geliyordu. Şimdi tekrardan baştaki ifadeyi hop yerine geri gönderiyorum. Burası logaritma. Yazdım. üç tabanında otuz altı eksi. Burası logaritma tabii ki üç tabanında üçün karesi. Bura buna döndü. Geldim bölü çizgimi attım. Burası ne olacak güzel insanlar? Logaritma üç tabanında on eksi bir kere böyle uzun uzun yazacağım. Sonra gerekli işlemleri yapacağız. Burası çıkarmadan dolayı bölmeye döndü. Yani otuz altı bölü dokuz geldi.
üçün karesi dokuz. Geldim bölü çizgimi attım. Burası logaritma üç tabanında on bölü beş. Geldik bunu da yazdık. on bölü beş. Hızlı bir şekilde okuduk orayı. Bura ne oldu? Logaritma üç tabanında dört. dört de ikinin karesi. Geldim yazdım. Burası da yine logaritma üç tabanında iki. Bu ikiyi ne yaptım? Başa attım. iki tane logaritma üç tabanında ikiyi aldım. Logaritma üç tabanında ikiye böldüm. Cevap da iki geldi. Mantık bu. Şimdi zor mu? Bence değil. Yeni başlayan arkadaşlarım için belki sadece şu ikiyi görmeleri gereken kısımda zorlanacaklar. Hocam sorunun başında biraz zor demiştiniz. Evet, sadece şurada bak ama. Sadece burada. Geri kalan işlemler basit. Vallahi basit. Sizi zorlamaz. Emin olun. Şöyle bir tane de kalp bırakalım. Güzel olmadı şu son kısmı ama bir kez daha hop olmuyor arkadaşlar. Ama sizi tabii ki seviyoruz. Hemen geçtik örnek on beşimize. Peki canlarım, burada güzel bir rasyonel sayı sorusu var aslında. Logaritma ile bir alakası yok. Burada onu gördüğün zaman cevabı iki saniyede göreceksin. Cevap da sanki eksi iki gibi duruyor. Bakalım ama. Hocam şurada iki ile biri çarpsam, bir çıkarsam bura ne olacak? bir bölü iki. üç ile biri çarpsam, bir çıkarsam burası ne olacak hocam? iki bölü üç. dört ile biri çarpsam, bir çıkarsam bura ne olacak? üç bölü dört. Bu nereye kadar gidecek? yüze kadar. Çarptım çıkarttım doksan dokuz bölü yüz. İyi hocam, güzel çarpıp çıkartıyorsun. Burada arada ne var? Hemen gösteriyorum bak, toplama, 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 toplama var. Şimdi logaritma toplamayı ne yapıyordu arkadaşlar? Çarpmaya çeviriyordu. Geldim yazdım. Önce bir bölü iki çarpı, sonra iki bölü üç çarpı, sonra üç bölü dört. Hocam gördük gördük, tamam soruyu gördük diyenler hemen çıkacak. doksan dokuz bölü yüz yazdık. Tamam. Şöyle burayı da kapattım. Bak dikkat et. iki, iki ile gitti. üç, üç ile gitti. dört, dört ile gitti. Bak ne yapıyor? Şöyle gidiyor bak, hareket şu. Şöyle tak, tak, tak. En son doksan dokuz gidecek. Geldik onun böyle bir tane üstüne çizgi çizdim. Üstte sadece bir kaldı. Geldim yazdım. Sadece bir kaldı. Altta sadece yüz kaldı. Tamam. Peki bir bölü yüz ne demek? Hemen bir bölü yüz demek bir bölü onun karesi. Bu yukarıya çıktığı zaman on üzeri eksi iki oluyordu. Yani burası logaritma on üzeri eksi iki oldu. İyi de hocam yine çıkmadı, bir şey bulmadık diyenlere unutma, tabanda gizli bir on var. Eksi ikiyi başa attım. O zaman eksi iki logaritma on tabanında on oldu. Şurası bir. Eksi iki ile birin çarpımı da eksi iki geldi. Mantık bu. Tamam.
Şimdi bu soru da bitti. Geldik örnek on altıya. Örnek on altı bizim bu dersteki son sorumuz. Şimdi son sorunun şerefine bir sahnemizi değiştirelim. Güzel, sağlam, tane tane dersimizi anlattık. Son soruda ufak bir faktöriyel bilgisi istiyor. O faktöriyel bilgisini de bildikten sonra zaten soru kendiliğinden çıkacak hemen. Şöyle elimizde yirmi dört memleketin plakası var. yirmi beş komşu plakamız Erzurum. Hemen şöyle yirmi dört Erzincan, yirmi beş Erzurum. İkisi de tabii ki benim için çok özel, değerli iki yer. Burada bu ifadenin x türünden eşiti istenmiş. Peki arkadaşlar ben ne yapacağım? Önce şunu bir hatırlayacağım temel kavramlardan. yirmi beş faktöriyeli istediğim yerde durur. İstediğim yerde durma hakkım var. Ama soruda yirmi dört olduğu için e gidip yani yirmi üçte, yirmi ikide, yirmi birde durmayacağız. Nerede duracağız? Tabii ki şurada duracağız. yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel deyip burada duracağım. Tamam, güzel. Şimdi geldim hemen burayı şöyle yazıyorum. yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel. Şimdi bu aradaki çarpma ne oluyordu? Toplamaya dönüyordu. Geldim yazdım. Logaritma beş tabanında yirmi beş artı logaritma beş tabanında yirmi dört faktöriyel. E kardeşim bak bunu bana vermiş. Bunu bana kaç vermiş? Tabii ki x vermiş. O zaman geldim buranın sonucu x dedim. E şimdi yirmi beş ne? beşin karesi. Geldim şu yirmi beşi artık şuradan bir sileyim. Şöyle yapalım. Şuraya minnoş beşin karesi yazalım. Şu ikiyi yine silelim. Tamam mı? O ikiyi başa atalım. E şimdi buranın sonucu ne? bir. O zaman iki çarpı bir. Yani bir de yanında x'imiz var. Cevap iki artı x geldi. Olay da böylelikle bitti. Şimdi güzel insanlar sahnemizi çevirdik. Bu dersimizi burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Kanalın bildirimlerini açın. Arkadaşlarınıza da lütfen ama lütfen kanaldan bahsedin. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.